Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber eski Brawl Stars oynuyorum. Bugün yanımda kardeşlerim yok. Tek başımayım. Abla abla abla, bizi hediye almazsan seni anneme söylerim. Kardeşlerim de var. Yanımda Zeynep var.
Evet.
Hafsa da var.
Evet.
Arkadaşlar eski Brawl Stars oynuyoruz şimdi. Shelly böyle değişik duruyor işte böyle. Eşim bilerek Vanessa koydum. Vanessa kelebeklerin kraliçesi demekmiş. Dükkan böyle işte.
Çok değişik. Değişik.
Dükkan böyle. Karakterler. Değişik karakterler göstereceğim. Bu değişik. Ben bunu daha önceden inceledim. El Primo değişik böyle işte. El Rudo Primo. El Rey Primo var. Sonra Daryl zaten biliyorsunuz değişik işte. Sonra Piper da değişik.
Piper.
Pam de değişik. Sonra Frank de azıcık değişik. Biraz değişik yani mağarada.
Ben Frank'ta değişiklik olduğunu göremiyorum.
Çok az değişik zaten. Tara da değişik. Crow bildiğiniz üzere zaten yeni değişen bir karakter. Crow da değişik işte.
Anka koy.
Bunlarda değişiklik olan bir şey fazla yok yani. Ben daha eskisini yüklemeye çalışacağım. Bir de ana ekran aç. Böyle giriyorsunuz işte. Burada takım çevrim içi oyuncular diyor. Tabii arkadaş yok böyle hileli olduğu için. Takım sohbeti yani kulüp takım sohbeti, takımla yani takım kurduğunuz takımla sohbet etmek. Kulüp sohbeti de kulüpte sohbet etmek işte. Böyle değişik dükkan normal Brawl Stars üstte, savaşçılar altta ama burada dükkan altta, savaşçılar üstte gördüğünüz gibi. Böyle kutular var, bir sürü karakter çıkıyor böyle işte.
Her savaş kutusundan bir karakter çıkıyor.
Evet, bir de efsanevi olarak gözüküyor bu şey hileli olduğu için. Gördüğünüz gibi bonus şeyler veriyor. Böyle değişik her kutudan karakter çıkıyor.
Frank çıkmamış mıydı bize?
İşte böyle arkadaşlar. Gözlerim gitti. Pam'in eski Pam'in gelişi böyleydi işte hani. Öyle ben...
Benim de sos değişik.
Evet, o değişik zaten öyleydi.
Leon.
<laughs>
Ben çıkmamıştım ben. Normalde benim hesapta olsaydı ben çıldırmıştım.
Evet.
Veya başka bir hesapta.
Gördüğünüz gibi büyük kutulardan sonradan altın veriyor diyecektim. Penç geldi.
Sonradan altın veriyor.
Shelly nasıl gelebiliyor?
Oha, Shelly'nin ilk dönüşünü görüyorsunuz. İlk defa görüyorsunuz.
Evet, Shelly'nin ilk dönüşü ilk defa görüyorsunuz. Verme artık, bir şey göstermeye çalışıyorum. Verme şu karakterleri.
Ama karakterden soğudum.
<laughs> Şeyden gördüğünüz gibi bilet geliyor. Biletleri özlemişsinizdir.
Aman Rico musun nesin, gelme.
Bir şey göstermeye çalışıyorum Rico da.
Aman APK sapsarı. Gözlerim ağrıyor.
Ay dükkana gireceğim yine şey. Şimdi kutudan.
Aman yine değil.
Ya bir şey göstermeye çalışıyorum size.
Bir karakter kaç kere çıkabilir?
Güç puanı çıkmıyor. Güç puanından sonra altın veriyor. Onu göstermeye çalışıyorum. Ama gösteremiyorum işte. Karakter veriyor hep. Bu niye kutudan çıkıyor?
Aman buldum da şuyun da şuyun da.
Bu, ama o zamanlar da şey karakter ama bu şey hileli hesap olduğu için yani karışıklık var.
Aman o kutudan çıkarken ilk defa görüyorsunuz.
Ne gösterken?
Burada.
Evet, Shelly'nin çıktığını gördünüz bir defa. Abicim bir beni sal ya.
Bence de sağ.
Cin de böyle gördüğünüz gibi değişik hareketler yapıyor. Şey zıplamıyor.
Sonra gösteririm ben size onlara. Savaşçılarla oynamayı göstereceğim ben size.
Abla zaten zıplasa Abla zaten zıplasa sasarım seni.
Yani eski savaşçılarla. Hadi. Şimdi bu oyun oynayayım ama dost.
Bunun yayın şeyi yok.
Ve eski haritalarda oynayacağız arkadaşlar. Eski haritalarda. Yanlış duymadınız, eski haritalarda. Mesela çifte bir hala var mı? Var gibi ama değişik bir isim oldu yani. Değişti. Mesela Bingöl, 2000 Göl değil, Bingöl. Yanlış duymadınız, Bingöl.
Abla bu oyunun yayının şu lastiği yok.
Aynen.
Çok garip.
İşte değişik. Eski. Gördüğünüz gibi girdik şu anda oyuna. Vanessa.
Vanessa.
Pam, Pam git, Pam eski, Pam eskisin sen git. Biz sanki eski değiliz. Şimdi bunları kırmaya kıracağız sonra. Çok ilginç değil mi atışları falan? Baksanıza atışlarına. Çok ilginç.
Aa,
Eski Brawl Stars oynamak.
eskinin de eskileri eskiler.
Çok güzel buralar ama eskinin de eskisini ekleyeceğim ben. Eskinin de eskisini ekleyeceğim.
Abla eskinin de eskisi nasıl oluyor?
Yani bundan daha eski. Mesela şeyler falan mesela Colt falan normal burada gözüküyor. Normal gibi gözüküyor ama daha değişik eskiden.
Abla Brawl Stars'ın en ama en ama en eskisi ne ama?
Oha, bir dakika. Pam'ın ha, bu eski Pam doğru ya.
Abla en ama en ama en ama en eskilerinden de böyle çok ama çok değişik bir karakter var. Bazılarınız bilir belki. Bir videoda görmüştüm.
Aa, bunun menzili ne kadar değişik.
Ultisi de çok değişik baksanıza.
Hı hı.
Mermileri.
Mermileri de çok değişik ve bir yere çarpınca değişik bir şeyler çıkıyor.
Gördün mü Hafsa?
Böyle toz dumanlar çıkıyor. Normalde öyle olmuyordu.
Nasıl bak? Renk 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 renk.
Aa, ölmedi.
Şey, kırmızı mavi. Ne dolmuş diyecektim ya.
Allah, ben öleceğim yalnız. Öleceğim öleceğim.
Abla.
O ayı gibi vuruyorlar.
Abla.
Ne?
Ambulans diyeceğim ve dolmuş diyecektim.
Gördüğünüz gibi böyle hep birinci olduğumu gösteriyor. Şimdi başka ne yapabiliriz?
Piper.
Piper'a mı bakalım?
Evet.
Niye dostluk maçından çıktım acaba?
Dostluk maçı olmayınca oyuna girilmiyor ki.
Evet çünkü başka oynamaya başka arkadaş yok işte. Mesela ne oynayabiliriz? Kasırganın gözü hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlamıyorum.
Sen git.
Tamam gidiyorum, hadi bay bay.
Gel gel.
Ya bir git diyorum, bir gel diyorum.
Evet, kasırganın gözü.
Abla.
Çok ilginç bir haritaydı bu da.
Geldim ama boş geldim.
Bu haritayı da hatırlayan hatırlar yani.
Hatırlamayan da işte benim gibi.
Senin gibi.
Ben hatırlamıyorum. Git o zaman. <laughs> Sen de git. Ben de hatırlamıyorum, gidiyorum.
Allah dur.
Yoruldum zaten.
Nerede şu anda o? Aa, dibime girmiş. Al öldüm. Çok değişik ya.
Dibimde bir şey var.
Çok değişik Piper. Şöyle atalım. Çok değişik. Gel buraya bu. Aa, yemedi. Ben kolsuzum.
Ben çok değişik deyip deyip durmana gerek yok. Değişik anladık. <laughs> Çok değişik anladık.
Teşekkür ederim bana ektirdiğin için. Bu botlar da almaz. Bu kadar gösteriyorum. Çok uzun olmasın diye video bazı yerleri kesiyorum arkadaşlar. Ayı çıkart. Çok değişik eski Brawl Stars.
Brawl Stars.
Ben direkt ulti doldurmaya çalıştığım için ölüyorum. <laughs> Adamların üstüne koşmamam lazım. Ama şimdi ultiyi doldurup da videoyu artık kapatmak istiyorum.
Evet, havayı yapmadım. Tavayı da yap.
Tara'ya da bakacağız daha, evet. Tara'ya bakacağız. Pam'le Crow falan. Onları da özledik yani biz değil mi yani?
Özlemedim ben hiç.
Aa, Spike atışları değişik mi?
Oo, Spike'a da gidiyoruz, hadi bakalım.
Hayır be, o kadar gitmeyeceğiz. Gördük işte Spike'ın atışlarını değişik oldu.
Ben görmedim ama.
Uf, videodan görürsün.
Videoyu ben hangi saniyesinde?
Nereden bileyim?
Söylersin bana.
Değişik değişik yerlere ateş ediyor bu.
İki de oldu. Yapıyor mu?
Yok uyumuyor hani.
Abla bir vuruş daha bir adama.
Ya dur bir vuruş daha öleceğim zaten, bir vuruş daha. Bakın ulti. Oha çok değişik.
Oh, ne oldu öyle öyle?
Ay yanar döner zaten de.
Ben aldın öyle öyle.
Ay yanar döner zaten de şey işte onun yıldız gücü de çok değişik atladı değil mi? Artık çıkabiliriz.
Ben aldın öyle öyle.
Çıkıp tekrar girmek gerekiyor. Şimdi bu böyle.
Tamam.
Hayır. El Primo'nun şeylerini göstereceğim. El Primo nerede? Ben körüm arkadaşlar.
O zaman gözlük tak.
Böyle var. Ay, çok değişik.
Elma da Primo. Primo.
Evet.
Primo oldu adı. Adı El Primo'nun ismini değiştirdim. Primo.
Bu da böyle.
Ben su içmeye gidiyorum.
Mahsus su içmeye gidiyormuş. Git.
Can.
Boyu gösterdim mi?
Gösterdin mi?
Göstermediysen sonra gösteririm. Darryl özledik ya değil mi?
Ya abla aynı karakter.
Ya hayır öyle değil, eski Darryl'a.
Görsel, sadece görseli değişti. Hareketleri marketleri aynı.
Tamam o zaman bunu göstermiyorum. Darryl'ı göstermiyorum.
Tarayı göster.
Tara'yı göstereceğim. Tara'nın kartlarında şey yok gördüğünüz gibi. Tara'nın kartlarında değişik mavi bir şey, mavi bir şey miydi? Mavi bir şey var.
Buradan bakayım mı?
Hayır nereden bakacağız?
Tabletine.
Sonra şimdi şeyi göstereyim ben size. İsmi neydi onun ya? Ada işgalini göstereceğim. Ada işgalini bilen bilir. Ben biliyorum. Nereden biliyorum? Biliyorlar işte. Olabilir.
Abla, sen eskiden Yıldız Seri'yi başka karakter olarak tanıyordun değil mi?
Ya çok eskiden.
Evet.
İlk başladığım haftalar. Gördüğünüz gibi çok ilginç ada işgali.
Arkadaşlar ben suyu burada içiyorum.
Bunu hatırlayan var mı? Hatırlayan otlar yorumlara yazsın.
Otlar mı?
Otlar yani eskiler. İngilizcem yok senin.
O kadar da bilmiyorum. Abla ya.
Niye yaşını söylüyor?
Senin gibi 8'e gitmiyoruz ki.
Zeynep. <laughs> Niye yaşını söylüyorsun?
Yaşımı söylemedim ki.
Kaçıncı sınıfa gittiğimi söyledi.
Dördüncü.
Ha, dördüncü sınıfa gidiyorum ben.
<laughs> Ben dördüncü.
Zeynep söyleme. Burada ben şey yapacağım, sansür ekleyeceğim. Çok ilginç. Buradan Darryl'a geçmek istiyorum.
Niye?
Geçelim bir deney yapalım böyle. Darryl'la buradan geçelim. Nereye kadar gelebiliyoruz bakalım.
Niye sansür ekleyeceksin abla?
Yaşını söylüyorsun.
Yaşımı söylemiyorum ki.
Ya kaçıncı sınıfa gittiğimi söyledim. Söylemeyin.
Niye?
Tamam hadi boş yapmayın ya.
Niye söylemiyorum onu söyle.
Gördüğünüz gibi Tara da çok ilginç.
Hayat.
Aa, ölümler de çok ilginç gördünüz mü?
Ben söylemiyorum.
Orada birisi öldü. He. Aa yerde mor kan kaldı.
Ben su içiyorum. Su içeriden buradayım. Kan mı olur?
Bilmiyorum ki yerde mor kan kalıyor böyle.
Kanlarına mor renk mi atmışlar?
Arkadaşlar video bu kadar. Şimdi size son bir kez ne gösterebilirim? Böyle eski şey var mı? Shelly'nin kostümüyle kalabilirim. Yıldız Shelly. Yıldız Shelly çok iyi. Dükkanı falan gösterdim size herhalde. Bakın dükkan böyle işte. Sonra şeyler böyle, çevrim içi şeyler böyle. Dostluk maçı oluşturmak böyle. Değişik yani. Bütün haritaları göstereyim size bence. Son bir kez.
Hemen hızlıca.
Aynen. Onu da hızlandırırım ben zaten. Dostluk maçı da göstereyim. Bu videonun şeyi çok iyi uzun olacak.
Niye?
Montaj yapması. Bunları biliyorsunuz. Zaten hızlı hızlı gösteriyorum ben size.
Siz durdur, ekran fotoğrafı alıp yapar.
Aynen. Durdurup olmayan haritalar tabii bazıları var oyunda hala.
Olanları da yapabilirler.
Bu haritalarda çok değişikler var. Bu haritayı hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Oynuyorduk. Bu da şey yıl çok güzel olur.
Ben hatırlamıyorum.
Eski haritaları oynamış olursunuz arkadaşlarınızla. Ay, yanlışlıkla bastım.
Neredeydi?
Eski haritaları oynamış olursunuz. Bu da geçen seneki şey şeyi. Şey çok iyi anladınız değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Ne?
Sesi, sesi.
Efendim?
Neyin neyi? İnşallah.